Kapıkule Gümrük Kapısı'nda X-ray taramasına girmeyen bir minibüs ekiplerce takibe alındı. Bir süre sonra park halinde bulunan o minibüsün içinden tam on üç milyon liralık kaçak eşya çıktı.
X-ray taramasından kaçtı, Türkiye'ye giriş yapmaya yöneldi. on üç milyon liralık eşya taşıyan minibüs operasyonla yakalandı. Görüntüler Kapıkule Gümrük Kapısı'ndan. Bir minibüs kontrol amaçlı X-ray taramasına sevk edildi. Ancak sürücü talimata uymadı. Türkiye'ye giriş yapmaya yöneldi.
Ekipler o minibüsü takibe aldı. Sürücü ise aracı başka bir minibüsün yanına park etti. Ardından içindeki eşyaları tek tek boşalttı.
Ticaret Bakanlığı Gümrük Muhafaza ekipleri duruma müdahale etti. Şüphelileri suçüstü yakaladı.
Ekipler iki minibüste detaylı arama yaptı. Çok sayıda vücut geliştirme ilacı, elektronik sigara, araç farı ve stop lambası ele geçirildi. Kaçak eşyanın on üç milyon değerinde olduğu tespit edildi.
Edirne Cumhuriyet Başsavcılığı ise olayla ilgili soruşturma başlattı.